Öğrenilir'den hepinize merhaba arkadaşlar. Gönderilerde bir soru sormuştuk. Trigonometri ile ilgili. Ee, soruya bakanlar hatırlayacaklar. Devam, hemen yapalım. Ee, tan x cot, cot x'in neye eşit olduğunu tabii ki biliyorsunuz. bir artı sin x bölü cos x arkadaşlar. Bölü cos x bölü sin x. Çarpı, burada herhangi bir şey yapamam. Eksi cos x bölü sin x eşittir ikiymiş. Şimdi bunlar paydada olduğu için yan yana çarpıldığını varsay varsaymayalım. Zaten öyle. E bunlar tabii ki gidecekler. Burada payda eşitlemem lazım hemen. Cos x. Yazalım. Cos x artı sin x bölü cos, kosinüs x bölü kos, kosinüs x'ten ne olur? Cos kare x olur. Efendim sinüs x eksi kosinüs x eşittir ikiymiş. Peki bu neye hatırlatıyor size? bir artı bir eksi, yani a kare eksi b kare hatırlatması lazım. O zaman yazalım. Sin kare x eksi cos kare x bölü cos kare x eşittir ikiymiş. Bunu bu tarafa atarım. Eksi cos kare x'i de karşıya atarsam ne olur? Sin kare x eşittir üç tane cos kare x olur. Ee, kosinüs x'i buraya gönderirsem de ne olacak burası? Aynen. Tan kare x neymiş? üçmüş. Kare kökünü alırsam her iki tarafın tan x ne olur? Kök üç olur. Hangi açının e, tanjantı kök üçtü? Aynen altmış derecenin. E, sinüs x'i soruyor bana. Sin altmış kaçtır arkadaşlar? Kök üç bölü ikidir. O da D şıkkını yapar. Temelinizi güçlendirin. Ee, hepinize başarılar diliyorum.